XANTARES'in CS2 envanterini inceliyoruz. 20.000 dolar değerinde bir CS2 envanteri bulunmakta. Abi Karambit, Doppler, Ruby. Yani bu kadar güzel çok sayılı bıçak var. Çok çok güzel duruyor. Zaten XANTARES'in artık hani net abi Karambit Ruby'yi gördüğüm zaman aklıma zaten Xantares geliyor artık. Öyle bir kıvama geldi. Yine XANTARES'in imza skinlerinden birisi Fire Serpent ve ucunda da Crown Foil. Senelerdir bununla oynuyor. Mükemmel bir AK skin'i. Hele şu Crown Foil'in şuradaki duruşu olayı bitiriyor. Burada Blaze var. Deagle Blaze çok iyi. Sade, şık, mükemmel bir Deagle skin abi. 10 numara 5 yıldız. M4A1 Printstream herkes sever mi? Çoğunluk sever ama benim favori M4A1 skinlerimden birisi. Beyaz tonları falan her şeyiyle mükemmel bir şey. Senelerin USP'si Kill Confirmed. Abi Kill Confirmed gerçekten çok güzel bir USP skin'i. Senelerin esemediği nadide skinlerden birisi. Bence AWP Wildfire bu envantere birazcık sönük kalmış ama tabii ki kırmızı renkleri sevdiğini biliyoruz Xantares. Az kalsın Howl'u atlıyorduk. XANTARES'in bir vazgeçilmez skin'i daha tabii ki de Howl. Abi Howl manyak bir şey ya. Gerçekten Howl kadar güzel M4 ben görmedim CS2'de. Yalan yok. Bazıları çok abartılıyor falan diyor ama bence Howl abartılmıyor. Ve XANTARES'in bir imza skin'i daha Glock 18 Fade, şuradaki Crown Foil sticker'ından zaten her şey belli. Mükemmel bir Glock 18 skin'i.